Bahadır.
İyi günler.
İyi günler. Şikayetçi olduğun şahıs burada mı?
Evet amirim. Abi.
Hayda. Anlat bakalım olayı.
Vallahi amirim, ben her zamanki gibi sabah geldim, rızkımı kazanmak için dükkanımı açtım. İçeri bu şahıs girdi. Dedi ki bana bir tane çiklet dedi. Aldım, fırlattım suratına çikleti. Düştü oraya, aldı. Ve o ara bana... Bana...
Oğlum anlat, çekinme.
Amirim bana sağ olun, hayırlı işler dedi bu.
Ah be kardeşim.
Ne yaptın ulan? Lan oğlum sen nasıl adamsın ya?
O kadarla kalsa iyi. Amirim bir an boşluğuma, dalgınlığıma geldi. Tanrım çok utanıyorum ya.
Utanma oğlum, anlat.
Bahadır buradayız oğlum biz.
Amirim ben de buna boşluğuma geldim. Rica ederim dedim ya.
Ama bu çocuk öyle bir değil ki ya.
Vallahi sakın yanlış anlamayın amirim, ben normalde böyle biri değilim. Hayatımda benim ricam rica yoktur yani. Bir an dalgınlığıma geldi, boşluğuma geldi. Ben yoksa buna niye rica edeyim yani? Hayır dedim, Bahadır dedim, acaba senin psikozunda bir yerde bastırdığın duygular mı var dedim. Acaba rica edesin mi? Hiçbiri yok amirim. Benim mahalleliye sorun ya, Bilal abiye sorun, Mustafa. Ben herhangi birinize rica ettim mi ya?
Ben şahidim.
Yok,
Ben şahidim. Tekidir yani asla.
Allah Allah var. Abi görüyorsunuz değil mi? Bu adam dediğim gibi yapımızı bozdu. Anlatabiliyor muyum? Yani yoksa bu adam asla edecek biri değil. Edecek biri değil. Birisi bu.
Direkt.